Kardeşlerim, çok dikkatli olacağız. Çok heyecanlı olacağız. Çok umutlu olacağız. Ama vurdum duymaz olmayacağız. Ürkek olmayacağız. Sabırsız olmayacağız. Heyecanımızı kaybetmeyeceğiz. Böyle geldi bu dünya, böyle gitti. Ben çok iddialı gibi gelecek bir söz söyleyeyim değerli annelere ve değerli babalara. Umarım bu sözümün anlamını çıkarırlar. Adem Aleyhisselam'dan beri bugüne kadar çocuk büyütmenin çok kolay ve sorunsuz olduğu hiçbir zaman olmamıştır kardeşlerim. Böyle bir zaman yaratmadı Allah. E şimdi çok kötülükler var. İyi de onun karşılığında o kötülükleri telafi edecek iyi imkanlar da var. Bundan otuz sene önce, elli sene önce ki anneler çocuğuma birisi besmele duyu, sesi duyursun diye mahalle mahalle hoca arıyorlardı. Sen açıyorsun telefonunu, telefonundan sabaha kadar çocuğuna Kur'an dinletebiliyorsun. Evet, rezalet de var, rahmet de var. Sadece bu değil. Anneler çocuğumun iğnesi nasıl olacak diye merak ediyordu. E şimdi daha çocuk doğumhaneden çıkmadan e, sağlık ocağından arıyorlar seni, iğneniz şu gün diyorlar, gel diyorlar. E, nimet bunlar. Yani Allah-u Teala on bela gönderdiyse onda rahmet gönderdi. Hiçbir zaman çocuk büyütmek bedava olmadı ki. Çünkü bedeli cennet bunun. Allah'ın rızası, sevap. E bunlar hiçbir zaman kolay değil. Adem Aleyhisselam'ın kaç yüz çocuğu vardı? Habil'le Kabil kavga edip de Kabil'in Habil'i öldürdüğü zaman beş yüz iki tane mi çocuğu vardı? Kardeşlerim, biz ürküp bir kenara çekilip pısırıkta olamayız. Sokaklarda boşu boş dolaşacak kadar dünyayı salamayız da. İkisinin ortasında heyecanlıyız, tedbirliyiz, sabırlıyız, gayretliyiz, çevreciyiz. Yani çocuğumuzun çevresi salih kimselerden olsun diye belki on vilayet değiştiriyoruz ama kendimizi de boşluğa atmıyoruz. Nikahımızda çok iyi bir dua yaptı bir hoca efendi. Dolayısıyla benim çocuklarım evliyadan olacak diye saf safta beklemiyoruz. Bunun ortasını bulabiliriz kardeşlerim. Bulunur. Bulan var bu dünyada. Elbette benim çocuğum hırslı olacak, tez canlı olacak, mızmız edecek, cimrilik yapacak. Yok bunda bir sakınca. Böyledir insan, Allah buyuruyor. El-Me'arici suresinin on dokuz, yirmi, yirmi birinci ayetinde insanı tarif ediyor Allah. Benim, ben maymun doğurmadım, insan doğurdum. O benim çocuğum işte. İnsan dediği zaman Allah, e ben cin doğurmadım ya, insan doğurdum. E benim çocuğumu tarif ediyor Allah. E ben cimri karakteri, mızmızcı karakteri, hırs karakteri, kavgacı karakteri, kibirlilik karakteri, sevinçten kahkahayla gülen özelliği olan bir insan doğurduğuma göre hiçbir sıkıntı yok. Bunlar üzerinden ben insan yetiştireceğim. İnsan dediğin oturup ağlar. Zayıf yüreklidir. Ve hulikal insanu zayıfa. Nisa suresinde Allah buyurur. İnsanı biz zayıf yarattık diyor. Yani zayıf demek E seksen yaşındaki de zayıf, bastonsuz bastonsuz yürüyemiyor. E bebek de zayıf, delikanlı da ayağı ağrınca yürüyemiyor. Yani insanoğlu, bebeğimiz de öyle, büyüğümüz de böyle. Çok kavga ediyor kardeşleriyle. Okula gitti, okulun altını üstüne getirdi. E tamam. Feyzâ huve hasîmun mubîn. Yasin-i Şerif'te Allah-u Teala ne buyuruyor? yetmiş yedinci ayetinde Yasin-i Şerif'in. Biz insanı bir damla meniden yarattık. Çıktı karşımıza feyzâ huve hasîmun mubîn. Tartışıp duruyor bizimle Allah-u Teala buyuruyor. Allah'la tartışıyor. Haşa. Yani tartışma diyeceksek. Allah'la kavga etmeye çalışıyor da. E anasıyla, abisiyle, babasıyla, komşu çocuğuyla, okuldaki arkadaşıyla ya etmesin elbette kavga canım. Ederse de onu pedagoğa götürerek, psikologdan destek alarak biz önlemeye çalışacağız. Benim analık vazifem bir meleğin anası olmak değil kardeşlerim, bacılarım. Cin gibi bir çocuktan melek gibi bir insan çıkarmak için ben anayım zaten. Bunun için Rabbim bana cennetler gönderiyor. Bunun için ananın duasını almadan bana gelme dedi oğluma ve kızıma. Ve bu iki aylıkken bir derdi var. Altı aylıkken o dert büyüyerek geliyor. Altı yaşında daha büyük, on altı yaşında daha farklı olacak. yirmi altı yaşında farklı olacak. Kız çocuğunun derdi başka, erkek çocuğunun derdi başka. Ya bir insanı böyle yarattı Allah. Bu süreci biz iyi bitirerek kendimiz de cennetlik iş yapmış olacağız. Çocuklarımızı da cennete hazırlayacağız Allah'ın izniyle kardeşlerim. Ne biz ne çocuklarımız umutsuzluğa asla yanaşmayacağız. Umutsuz değiliz. Ama benim çocuğum çok kırık dökük, ben okul kazanamam diyor. Ben imtihan kazanamam diyor. Ben şu işi yapamam diyor. Ben babamla pazara gidersem poşeti getiremem diyor. Ya senin vazifen zaten onun bu ürkekliğini, umutsuzluğunu telafi etmek. Karnı acıkınca çocuğun emzirmiyor muydun? Karnı acıkınca çocuğuna pilav yapıp yedirmedin mi? Ya bak zihni de acıktı çocuğun, hayattan korkuyor. Başkalarının çocukları kazanır, ben kazanamam diyor. Ben çalışamam diyor. Ben çıraklık yapamam diyor. Yaparsın deyip sokağa atmayacaksın elbette. Bir pedagogla görüşeceksin. Ne yapabilirim diyeceksin. Gerekiyorsa bir öğretmenine danışacaksın. Ne tavsiye edersin? Bu çocuk çok ürküyor. Ben bu okulu bitiremem. Ben hafızlık yapamam diyor. Elbette yani nasıl çocuğun mesela altı parmaklı doğuyor çocuk, ameliyatta düzeltiliyor. Veyahut da parmağında bir eğrilik oluyor, alçıya alınıp düzeltiliyor. Kırılıyor, düşüyor, ayağı kırılıyor çocuğun, alçıya alınıyor. Yani bedeninde arızalar olduğu gibi kimliğindeki bu arızaları da Allah zaten onun kimliğine koydu. E senin anne olarak, baba olarak vazifen ürküp, bırakıp, ağlamak, matem tutmak değil. elli senede sürse bu mücadele devam etmek.